Uzaktan Öğretmenim kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte BİLSEM çıkmış soruların 3. bölümünü yapacağız. Bundan önce sizlerle çıkmış sorular, denemeler ve hazırlık çalışmaları yaptık. Buna YouTube Uzaktan Öğretmenim kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Şimdi ise çıkmış sorular üzerinden analizler yapmaya, ne tarz sorular gelir bunların üzerinde yoğunlaşarak çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ve şimdi her zaman olduğu gibi yoklama alıyoruz sevgili öğrencilerim. Yoklamada buradayım demek için Asya da burada benim yanımda.
Buradayım.
Çocuklar sizler de beğen butonuna basmayı unutmuyorsunuz.
Bebe.
Evet çocuklar, şimdi herkes beğen butonuna bastı, arkasına yaslandı. Çevrenize dikkatinizi dağıtan ne varsa kaldırıyorsunuz. Ders, ders.
Başlıyor.
Evet çocuklar, şimdi şu soru tipiyle başlıyoruz. Dikkatli bir şekilde okuyacağım. Siz de çok dikkatli bir şekilde takip edin. Sorularda verilen şekiller yatayda veya dikeyde, bazen de hem yatayda hem de dikeyde belirli bir kurala göre yerleştirilmiştir. Bu kurala göre soru işaretli yere gelmesi gereken şekli seçenekler içinde bulunuz. Sonra da cevap kağıdınıza işaretleyiniz. Bugün optik formda işaretleyeceğiz çocuklar sizlerle birlikte. Optik formları da nasıl işaretleyeceğinizi bir yandan yapıp bir yandan göstereceğim. Birinci soru, evet şu an karşınızda sevgili çocuklar. Şekilleri arasında bir ilişki var. Bu ilişkiyi buluyorsunuz ve aynı ilişkiyi şu sondaki sütuna da uyguladıktan sonra cevabı söylüyorsunuz. Bundan önceki derslerimizde bu konuyu bayağı bir çalışmıştık sizlerle. Bakın ben şu siyah kısmına bakıyorum ve siyah kısmının ucuna bir nokta koyuyorum. Sonra o siyah kısmının ucunu şöyle 90 derece çevirmiş ve şuraya gelmiş. Sonra bir 90 derece daha çevirmiş, buraya gelmiş. Bakalım diğerlerine de kural aynı mı? Burada da okun ucuna bir nokta koydum. 90 derece çevirdim şu yönde. Sonra da çevirdim buraya geldi. Ha, kural anlaşıldı. O zaman şuraya koydum noktayı. Bakın şuraya doğru bakıyor. Bu buraya doğru bakıyor. O zaman bir dahakinde de şöyle yukarıya doğru bakacak bu şekil. Yani şu şekil olacak. Hangi şıkta var?
Yanlış.
Evet. Hangi şıkta var? C şıkkında var. C diyen öğrencilerim doğruyla başladılar. Tebrik ediyorum. Evet, şimdi buraya dikkatli bakın çocuklar. Böyle bir optik form gelecek karşımıza. Sorular var şöyle bir sürü. 6 tane şık var her birinde. Kaçıncı şıktı bizimki? Orada C şıkkıydı. Hani 3, neye denk geliyor bu? Şuraya diyelim. Evet. C şıkkı buraya 6 tane şık olursa, ki sizin gireceğiniz sınavlarda muhtemelen 6 tane şık olacak. Siz 3.'yü işaretleyeceksiniz. C şıkkını A'yı 1, B'yi 2, C'yi 3, D'yi 4, E'yi 5, F'yi de 6 diye düşünürsek gördüğünüz gibi C şıkkını işaretledim. Bir sonraki soruda da yine aynı şekilde işaretlemelere devam edeceğim. Hadi sorularla devam edelim.
He.
Sevgili çocuklar, yine benzer bir soru karşınızda. Dikkatli bir şekilde baktığınızda sorunun cevabının bir öncekiyle aynı mantıkla bulabileceğinizi fark edeceksiniz. Yine 90 derece kuralı var çocuklar. Bakın buradan ikinci şekilde yukarıya bakmış, üçüncü şekilde sola bakmış. Aynı şekilde şurayı baz alıyorum bu sefer de veya şu sivri uçları baz alırsam daha keskin olur. Şurası sonra buraya dönmüş, sonra buraya dönmüş. Yine 90'ar derece ne yapıyor? Değişiyor. Şimdi de şu köşeyi baz alıyorum. 90 derece bakın hop buraya dönmüş. Bir sonrakinde de yani şurada da şu şeklim şurada olması lazım. Şu köşenin burada olması lazım. Köşenin orada olduğu şıkka bakıyorum. B şıkkı diyorum ve bunu hemen optiğime işaretliyorum. Evet, hemen B şıkkını buldum. B şıkkını karaladım. Çocuklar, optik form bu şekilde kodlanacak.
Kararı.
Ben artık kodlamayı bırakıyorum. Çünkü zamandan kazanmamız, çok soru sormam lazım. Çok soru göstermem lazım size. Optik form bu şekilde. İşte 5. şıksa 5, 6 ise ikinci şıksa 2 işaretliyorsun <clears throat> gibi gibi devam ediyor. Bu şekilde devam edecek sorular. Biz hemen devam edelim.
Gibi be. Gibi.
<clears throat> Yine benzer tipte bir soru geldi çocuklar. Zaten bu soru tipi daha çok BİLSEM'de karşımıza çıkacak. Nedir bu? Bakın yine aynı şekilde önce şuraya bakıyorum. Ok buraya bakıyor. Sonra yukarıya bakıyor. Sonra sağa bakıyor. Burada aşağı bakıyor, sola bakıyor, yukarı bakıyor. Gördüğünüz gibi yine 90 derece 90 derece değişiyor. Burada ne durum? Bakın sağa bakıyor, burada aşağıya bakıyor. O zaman burada da okların şu şekilde sola bakması gerekiyor. Öğretmenim C şıkkında da ok sola bakıyor. A şıkkında da ok sola bakıyor. Ne yapacağız? Şekle dikkatli bakacağız. Şimdi şu şekilde döndüğü için burası yukarıda. Burada şu şekilde. O zaman bir sonraki şekilde de çizgiler yukarıda, oklar şöyle aşağıda olur. Yani C şıkkında olduğu gibi. Haydi bakalım çocuklar, bu soru sizde. Artık size biraz süre veriyorum. 10 saniye içerisinde bu sorunun cevabını vermenizi bekliyorum.
Tatlı.
Çocuklar, soruya dikkatli bir şekilde baktığınızda bir kare var, bir de içeride bir ok var. Ne yapacağız? Kare, bakıyorsunuz birinci ve sonuncu kareler hep aynı. O zaman burada da karem şu şekilde olacak.
Neden? Çünkü ilk ve son her yerde aynı olduğu için burada da aynı olacak. Dolayısıyla A şıkkı ve C şıkkı gitti. Geriye B ve D kaldı. Bakıyoruz. Oklara bakıyoruz şimdi. Şeklin başından beri, hop şöyle bir temizleyelim. Şunu yapalım böyle tekrar. Başından beri burada şu oku takip ediyorum. Buraya gelmiş, buraya gelmiş. Bakın her seferinde dönüyor. Ama bu sefer daha az dönüyor öncekilere göre. Buraya gelmiş, buraya gelmiş, buraya gelmiş. Sonra ne olacak peki? Sonra da bakın sola bakıyor. Sol alt çapraza bakıyor. Ve bir sonrakinde de nereye bakacak? Aynen şöyle dimdik olacak. Şu şekilde. Dolayısıyla dışında bu, içinde şu olan şekil hangisinde var? D şıkkında var. Doğru cevabım <laughs> evet, D şıkkında var. Doğru cevabım D şıkkı diyorum. Sevgili çocuklar, BİLSEM çıkmış sorularla devam ediyoruz çalışmamıza. Bu arada dersimize sonradan katılanlar da beğen butonuna basmayı lütfen ihmal etmesin. Çünkü daha fazla öğrenciye ulaşmasını ve daha fazla öğrencimizin bu derslerden istifade etmesini istiyorum. Bunun için de sizden yardım.
Bas basara.
Efendim?
Bas basara.
Evet, bassınlar değil mi?
Evet, bas bas.
Peki, bu soruda da yine aynı mantık var çocuklar. Şekilleri inceliyoruz ve soru işareti yerine gelmesi gereken şekli buluyoruz. 10 saniyelik süreniz başladı. Çocuklar mantığımız yine aynı, şekiller farklı sadece. Ne yapacağız burada da dikkatli bir şekilde izleyelim lütfen. Birinci kareyle başlıyorum. Bu kare buna dönmüş. Yani dönmüş. Ne kadar döndürmüşler? Bakın şuradayken buraya gelmiş. Biz buna 45 derece diyoruz. İleride dereceleri göreceğiz çocuklar. Eğer bir şekil şuradan şuraya kadar dönmüşse bu 90 derecedir. Ama burada olduğu gibi buradan buraya dönmüşse bu 45 derecedir. Dediğim gibi ileride anlatacağım bunları. Burada da 45 derece dönmüş. Demek ki bu şeklin şifresi 45-45 şu tarafa doğru dönüyor. Döndürdük, bakalım buraya geldi. Sonra bir daha döndürdük, şuraya geldi. He, diyoruz ki acaba diğersinde aynı kural var mı? Buradaymış. Şuradan bir yerden yakalıyorum şekli. Yakaladım. Sonra orası buraya gelmiş. O zaman yine bir 45 derece dönme olayı var. En sondaki üçgene bakıyoruz şimdi de. Bakın üçgenin sivri ucunun şurası olsun. Sonra o sivri uç buraya gelmiş. Sonrakinde nereye gelecek? 45 derece döneceğine göre şuraya gelecek çocuklar. O zaman şeklim şöyle bir şey olacak. Ve içinde de şöyle şekiller olacak. İçindeki oklar fark ettiyseniz hiç değişmiyor. Hepsinde aynı şu şekilde. O zaman Şu tarafın şöyle dik olduğu üçgen nerede var bakıyorum. Burası değil. Evet, B şıkkı, burası dik. Dolayısıyla doğru cevabım B diyorum. Çocuklar sorular oldukça kolay. Sadece dikkat isteyen sorular, biliyorum şu anda bütün dikkatinizle dersi dinliyorsunuz. Çünkü çocuklar sizin bu konularda artık bayağı bir yol aldığınızı biliyorum. Benimle birlikte uzun bir süredir bu dersleri yapıyorsunuz. Binlerce öğrenci hazırlanıyor bu şekilde. Haydi derin bir nefes alalım. O zaman sonraki sorumuz gelsin.
Yaptım ama bu
Oldukça basit bir soru çocuklar. Bu basit soruyu yapmanız bence çok az bir süre almalı. Çok basit bir soru. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi iki tane şekil var burada. İki şekil birbirinin aynısı. Bakın burada da aynı şey söz konusu. Üçüncü şekil ise onun tam tersi. Üçüncü şekil ise bunun tam tersi. Bakın burada da şu iki şekil aynı. Üçüncü şekil yani onun tam tersi olacak. Sivri ucu şu şekilde olacak. Hangi şıkta var diye bakıyorum. Tabii ki de C.
I beat it like a drum, dee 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 dum dum. Pop pop it like a rum, pa pa pum pa pum pum. I beat it like a drum, dee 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 dum dum.
Çocuklar BİLSEM çıkmış sorularla çalışmalarımıza devam ediyoruz.
I dee dee dum dum, I dee dee dum dum.
İşte yeni soru karşınızda sevgili çocuklar. Ne yapacağız burada? Hadi bir 10 saniye öğretmenim bize biraz süre verin. Biz de yapmak istiyoruz. Hadi verdim size. 10 saniye süreniz başladı. Cevabı hemen bulabileceğinizi tahmin ediyorum.
hadi
Artık olayın çok kolay ve anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Bakın sol üst köşede bir kare var. Sonra o kare şuraya gelmiş sağ üst köşeye. Sonra ise yerini beğenmemiş, geri dönmüş eski yerine. Bakalım diğer şıklarda da böyle mi? Sol alt köşede bir tane kare var. Sağ alt köşeye geçmiş, sonra buradaki yerini beğenmeyip tekrar yerine geçmiş. Yani birinci ve üçüncü karelerde aynı yerde olduğunu görüyorsunuz karenin. Dolayısıyla şurada da, yani bize sorulanda da üçüncü satırda da kare yine aynı yerinde olacak. Yani sol üst köşeye gelecek. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak.
Back like a boom, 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 boom.
Şimdi bir tane daha yerini beğenmeme sorusu geldi çocuklar. Ben bunlara evet yerini beğenmeme sorusu diyorum babacığım ben bunlara. Niye? Çünkü başladığı yere geri dönüyor. Haydi bakalım çocuklar. Yapalım. Çocuklar bu soruda da yine birinci şekiller ve üçüncü şekillerin aynı olduğunu görüyorsunuz. Bakın burada da aynı şey söz konusu. O zaman burada da aynı şey söz konusu olacak. Yani şu şekil benim cevabım olacak. Hangi şıkta var diye bakarken A şıkkı olduğunu görüyorum.
Sevgili çocuklar, bu farklı bir soru tipi. Dikkatli bir şekilde bakıyorsunuz ama bakarken şunu görmeniz lazım. Çocuklar, BİLSEM çok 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 çalışıp da kazanabileceğiniz bir sınav değil ama farklı soru tiplerini görmenizin de size faydaları var. Çünkü o farklı soru tipleri sayesinde karşınıza çıkan sorularla ilgili ne yapmanız gerektiğini bileceksiniz. Mesela bu soruya dikkatli bir şekilde bakıyoruz. Şekil hep iki katı iki katı olarak artmış. Öğretmenim yine bize süre vermediniz. Çocuklar, çok fazla soru çözmek istiyorum. Onun için size çok fazla süre veremiyorum. Ama hadi bakalım bu soruda biraz süre verelim. Çözebileceğinizi düşünüyorum çünkü. Bu soruda gördüğünüz şeklin aynısını yanına ekliyor. Yani şu şekil var ya, birinci şekil. Dikkatli bakalım. Bu şeklin aynısını yanına ekliyor. Sonra da bu şeklin aynısını üstüne ekliyor ve bu şekli buluyor. Aynısını uygulayacağız buraya. Bu şeklin aynısını, yani simetrisini, simetri konusunda yine görmüştük sizlerle kanalımızda, YouTube Uzaktan Öğretmenim kanalımızda kayıtlı bunlar. Aynısını ekliyor. Sonra da bunun aynısını ne yapıyor?
Baba.
Buraya ekliyor.
Baba.
Bir dakika babacığım.
Şurada şurada var.
Tamam. Aynısını burada uyguluyor. Dolayısıyla bu şeklin aynısını üzerine ekleyeceğiz. Nasıl yapacağız? Ekledim. Yeni oluşan şeklime bakıyorum. Evet. Hangi şıkta var bu? Tabii ki de D şıkkında var.
Neyse.
Evet çocuklar, şimdi yeni bir soru tipi geldi. Soruyu dikkatli bir şekilde inceliyoruz. Uzaktan öğretmenimde BİLSEM çalışmaları devam ediyor. BİLSEM sınavından sonra da yine çalışmalarımız, ilkokul öğrencilerine yönelik çalışmalarımız devam edecek. Haydi cevaplar gelsin. Çocuklar şimdi öncelikle bir tane şekil var. Sonra bu şekil iki tane olmuş, sonra üç tane olmuş. Aslında çok basit bir soru. Burada da 2'ymiş, 3 olmuş, 4 olmuş. Burada 3'müş, 4 olmuş. O zaman 5 olacak. 5 tane çizgi hangisinde var? 3 değil, 4 değil, 6 değil. 5 tane çizgi A şıkkında var. Dolayısıyla cevabım A şıkkı. Öğretmenim yaz tatil kitabı yapacak mısınız? Evet çocuklar, biz her yaz yaz tatil kitaplarını yapıyoruz. Yine bu yazda yine Instagram üzerinden, Uzaktan Öğretmenim üzerinden duyuracağım yaz tatil kitaplarımızı. Geldik yeni soruya. Çocuklar yine aynı mantıkla bir soru. Bu mantıkla ne yapacağız? Şekilleri inceleyeceğiz. Soru işareti yerine gelmesi gereken cevabı bulacağız. Hadi cevaplar gelsin.
Zorlandınız mı çocuklar bu soruda? Hı? Bence zorlanmazsınız çünkü aynı şekli hepsine uygulamış. Bir kere üçüncüye bakacağız. Üçüncü şekil, biraz daha mı zaman vereyim? Hadi bakalım.
Ne yapıyorduk?
<clears throat> Sevgili çocuklar bakın. Birinci şekilde karemiz var. Kare, kare. Hepsi kare. Bakın burada da yine aynı şekil. Burada da aynı şekil olacak. Yani ortadaki şekil hiç değişmemiş. Olduğu gibi yaptım. Değişen ne? Çizgiler. Altındayken hem altında hem üstünde olmuş. Aynı şekilde, aynı şekilde. Sonra altına ve üstüne koymuş. Sağ tarafına da şöyle altına ve üstüne çizgiyi koymuş. Sağ tarafına da böyle nokta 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 koymuş. Hangi şıkta var bu? Hemen bakıyorum. Altında ve üstünde çizgi olup da sağ tarafında nokta nokta olan ve ortasında da şu şekilde olan C şıkkı var. Cevap C şıkkı diyoruz.
Eğleniyor muyuz millet? Durma yeri göğe Koy bir farkını, aç bu şarkıyı.
Ne?
Kime istiyorsan ona dinle.
Ellerimi göreceğiz bizler.
Eğleniyoruz Asya. Yeni sorumuz geldi. Hadi bakalım bu soruda cevapları gönderelim çocuklar. Çocuklar soruları ben hızlı geçiyor olabilirim ama sizin yapmanız gereken şey, ben şimdi az önceki optik form var ya, dur göstereyim hemen. İşte bu optik form. Bunu uzaktan öğretmenim Telegram adresi üzerinden ben paylaştım. Siz bundan sonra denemeleri yaptığınızda bunun çıktısını alın. Eliniz alışsın çocuklar. Daha sonra soruları cevaplarını buldukça şu örnekleri yapmayın. Ben az önce örnekleri yaptım. Soru 1'den başlayarak işte C şıkkıysa 3'ü, burayı artık neyse cevabına göre işaretlersiniz. Onun için siz önce soruları dondurun, çözün. Daha sonrasında benim çözümümü dinleyin. Tıpkı bu soruda yapacağınız gibi. Bu soruda dikkat etmeniz gereken şeyi hemen söylüyorum. Bakın sol tarafta bir tane, alt tarafta 3 tane var. Sonra bunlar değişiyor. Alt bir tane eksiliyor, yan bir tane artıyor. Bakın şurayı hop 2 tane oldu. Boşlukları sayıyorum. Burada da 2 tane oldu. Sonra alt bir tane daha azaldı, yan bir tane daha arttı. Gördük mü? Olayı anladık mı? Şuraya da aynısını, evet, şuraya da aynısını uygulamış. O zaman diyorum ki çocuklar, burada dışında bir zaten çember olacak, daire olacak. Alt bir kere azalmış, yan bir kere artmış. Şöyle. Burada da yine alt bir kere azalacak, tek çizgi olacak. Yan artacak, 1, 2, 3 olacak. Alt tarafın bir tane boşluk. Yan tarafında 1, 2, 3 tane boşluk olduğu şıkkı bulacağım. Dolayısıyla doğru cevabım B şıkkı olacak.
Şimdi soru tarzımızı değiştiriyoruz çocuklar. Ne yapıyoruz? Boşluk tamamlama sorusunu görüyoruz. Yine kanalımızda bununla alakalı çok güzel çalışmalar var. YouTube'a BİLSEM uzaktan öğretmenim yazdığınızda hemen karşınıza çıkacak. Çocuklar bu şekli tamamlayacağız. Nasıl tamamlayacağız? Bir kere ben şu boşlukları bir çizeyim. Yani böyle böyle boşluklarımız olacak. Tamam. Neye göre karalayacağız bunları? Şimdi hemen onlara da bakalım dikkatli bir şekilde. Şurayı bir tamamlamamız gerekiyor değil mi şekle baktığımda? Karaladım, tamam. Bakıyorum biraz simetri konusunu bilmek gerekiyor bunun içinde. Daha sonrasında yine şu köşeye ve şu köşeyi karaladığımda bakın tam bir simetri elde ediyor muyum? Evet ediyorum. Yani şuradaki şeklin aynısını oluşturdum burada da. Dolayısıyla cevabım şu üçünün karalandığı D şıkkı diyorum.
Dersimize
Ve işte yeni bir soruyla karşınızdayız çocuklar. Dediğim gibi dondurabilirsiniz, çözmek için uğraşabilirsiniz. Her soru için bir dakika süreniz olacak. Dolayısıyla ben şimdi size 10 saniye veriyorum ama çözüyoruz hızlıca. Yani siz dondurup daha sonra tabii ilk yayında donduramayabilirsiniz Premiere'den izleyenler. Sonrakileri de dondurarak devam etmenizi tavsiye ederim. Haydi cevaplar gelsin.
Ağla gözüm ağla, dağlar karalı bugün. Çağla yaşım çağla, gönlüm yaralı bugün.
Evet çocuklar, bu şekil çok dikkatli bir şekilde incelemeniz gereken bir şekil. Ne var burada anlatayım şimdi size. Şurada bir tane siyah var değil mi? Tabiri caizse kameraların böyle zoom'u olur ya, yaklaştırırsın uzaklaştırırsın. Şunu biraz uzaklaştırıyorsunuz. Bak şu içeriye geliyor ve dışında bir çember olduğunu görüyorsunuz. Biraz daha uzaklaştırdığınızda şu şekli içeride görüyorsunuz ve dışında bir siyah olduğunu görüyorsunuz. Şimdi aynısını diğer şekle uyguluyorum. Bu içeriye geçiyor ve burada da şu gördüğünüz şekil içeriye geçiyor ve her seferinde bir siyah bir beyaz, bir siyah bir beyaz olacak şekilde ilerliyor. Peki üçüncü şekle bakalım. Üçgenim var. Üçgeni içeriye aldım. Dışına bir tane daire bir tane beyaz üçgen aldım. Sonra bunu içeriye alacağım. Yani şu şekilde olacak. İçinde siyah üçgen olacak şöyle. Dışına da ne olacak? Dışına da bir tane siyah üçgen gelecek. Yani şuraları siyah olacak. Dolayısıyla ben bu şekli hangi şıkta bulacağım? Yani içinde siyah üçgen, en içte siyah üçgen. Bakın burada siyah, burada siyah. Ama bir şeye dikkat ediyoruz tabii ki bakın. Dışında beyaz, sonra üçgen. Bunlar gitti. B, A mı C mi ona bakacağım. Fark ettiyseniz şekillerde hep ne var? Sağa doğru oluşmuş şekiller. Yani sağ alt köşeye doğru oluşmuş. Bu sol alt köşeye doğru yanlış. Sağ alt köşeye doğru yığılacak bu resimler sağ alta doğru. Dolayısıyla doğru cevabım A şıkkı olacak çocuklar.
Back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
Evet çocuklar, verdiğim sürede bu soruya dikkatli bir şekilde bakmışsınızdır diye düşünüyorum. Bu soru geçen sene en çok hata yapılan, geçen senelerde en çok hata yapılan sorulardan birisi oldu. Siz soruyu incelediniz tabii ki ben soruyu açtığımda. Ne var peki bu soruda, bir püf nokta hemen size anlatayım. Bakın, birinci şekle bakıyorsun, ikinci şekle bakıyorsun. Üçüncü şekil, bu ikisiyle alakalı bir kavram, bir kural var. Nedir o? İki şekilde de ortak olanları soruyor. Mesela birinci şekilde şu yok. O zaman bu gitti. İkinci şekilde bu var. Üçüncü şekilde de bu var. Bu birinci şekil, bu ikinci şekil olsun. İki şekilde de ortak olanları işaretleyeceğim şimdi, tamam mı? Şu ikisinde de ortak. Bu ikisinde de ortak. Başka yok. Bakın o ortak olanları şuraya almış. Burada ise şu ve şu ortak. Bakın ikisinde de var o. Dolayısıyla onları almış. Burada gördüğünüz gibi şu üçüncü satırda burada hiç ortak bir şey yok. Çünkü burada şu ikisini birinci ve üçüncüyü yapmış. Burada ise ikinci ve dördüncü yapmış. Onun için hiçbir işaretleme yok. Son şekilde ise hepsi ortak. Hepsini işaretlemiş. Kuralı bulduk. İkisinde ortak olanları üçüncü şekli işaretliyor. Bakalım o zaman. Burada evet şurada üçüncü şekli incelediğimizde birinci, ikinci, burada üçüncü, dördüncü yapmış. O zaman en üstte hiç olmayacak. Bu şık gitti. İkinciye bakıyorum. Bakın burada boşluk var. Bu gitti. Burada da boşluk var. Bu da gitti. Demek ki şu ikisi, ikisinde de ortak. Ortada iki tane olması lazım. Şu şekilde. Yani şu şekilde diyelim. O zaman A da gitti. Bakalım C mi D mi? Devam ediyorum aynı şekilde bakmaya. Üçüncü şekilde birinci ve dördüncü. Bakın birinci ve dördüncü ortak. Bakıyorum birinci ve dördüncüye bakıyorum. Evet 1 ve 4. C şıkkında var. Burada fazladan bir tane var. Dolayısıyla doğru cevabı buldum. Çocuklar bu soruyu çözebilen öğrencimi gerçekten cani gönülden tebrik ediyorum. Helal olsun diyorum. Maşallah diyorum.
Tütü maşallah benim gülüm, tütü maşallah. O nasıl kaşlar, o nasıl gözler, tütü maşallah.
Evet çocuklar, BİLSEM çıkmış sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Sıradaki soru gelsin mi?
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
Gönderdim, geldi. Haydi o zaman sizden de cevaplar gelsin.
Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma.
Sevgili çocuklar, hep soldan sağa doğru değil, bazen de yukarıdan aşağıya doğru da bakmamız gerekiyor. Bakın yukarıdan aşağıya doğru baktığınızda hepsi daire. İkinci sütunda hepsi üçgen. O zaman üçüncü şekilde de kare olacak. İçlerine bakıyorsun, üçgen, daire, şunlara üçgen, daire, kare. Üçgen, daire, kare, üçgen, daire. O zaman ne olacak bu şeklin içerisinde kare olacak. Yani iki karenin iç içe olduğu şık B şıkkı cevabımız olacak. Kolay mıydı? Bence kolaydı. Bir önceki soruya göre bu bayağı kolaydı. Haydi bakalım yeni soru sizlerle. Tam 10 saniye süreniz var. Cevaplar gelsin. Çocuklar ben soruyu çözmeye başlayacağım ama siz dediğim gibi eğer çözemediyseniz dondurup devam etmenizde fayda var ve optik formunda mutlaka kodlayın. Yeri gelmişken çocuklar beğen butonuna basmanız bu yayının daha fazla öğrenciye ulaşması adına bizleri mutlu eder. Eğer beğen butonuna basarsanız ve abone değilseniz hala abone olursanız seviniriz, mutlu oluruz biz de ve daha büyük bir enerjiyle daha faydalı olacak çalışmaları yapmaya gayret ederiz. Şimdi birinci şekle bakıyorsunuz çocuklar, burada ne var? Birinci şekilde hop ikinci şekilde dönüşünce şunların hepsini içeriye almışlar. Bakın burada da aynı içeriye almışlar. Burada da aynı içeriye almışlar. Sonra o içeriye aldığı şekli ne yapmış? Bir de dışına aynısından bir tane daha eklemiş burada. Ve şu aradaki boşlukları da kapatmışlar. Olay bu. Bakalım o zaman. Burada yine aynı şeyi yapmışlar. Şunları içeriye almışlar. Sonra bunların boşluklarını kapatmışlar. Yani şunları şöyle büyütmüşler. Ve dışına da aynısından bir tane eklemişler. Burada da yine aynı şey olacak. Bunları kapatacaklar. Ve çocuklar şu şekiller şöyle bir şekilde kapanmış olacaktır. Yenisini çizeyim hemen. Evet, gördüğünüz gibi aynen şu şekilde. Sonra bunun dışına da bir tane daha üçgen koyacak. Önceki kurallara göre baktığımda hangisi oluyor o zaman, hangi şık olacak? Tabii ki de B şıkkı olduğunu görmek çok da zor değil. Evet sevgili çocuklar, günün son sorusu olsun bu. Her hafta Bilsem'e kadar düzenli olarak BİLSEM çalışmaları yapmaya devam edeceğiz. Şimdi sizden istediğim bu sorunun cevabını doğru bir şekilde bakıp çözüp anlamanız. Eğer süre yeterliyse önce dondurun, sonra çözdükten sonra cevabımı dinleyin diyoruz. Ve şimdi çocuklar soruya dikkatli bakalım. İki tane şekil var burada. Nedir o? Bir tane şöyle kare var, bir tane de daire var. Bu daireler kendi bulundukları kare içerisinde hareket ediyorlar. Ama nasıl ediyorlar? Bir görelim.
Şu gördüğünüz birinci kare, daha doğrusu daireden başlayalım. Şu şekilde. Önce yönünü belirleyelim. Hareketin yönü şu şekilde. Hop buraya geliyor. Bakın geldi. Bu ise bir, iki tane hareket ediyor. Yani şunu anlıyoruz. Daire bir kere hareket ederken kare iki kere hareket ediyor. Bakalım doğru mu? Üçüncü şekil bizi onaylayacak mı? Buraya geldi kare, doğru. Evet, buraya geldi, doğru. Demek ki kural bu. Kare bir kere hareket ederken daire iki kere hareket edecek. Bakın burada da yine kare, daire bir kere hareket etti, buraya geldi. Kare bir iki kere hareket etti, buraya geldi. Daire bir kere hareket etti, şuraya geldi ve kare de iki kere hareket etti, buraya geldi. Kural anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Kare bir kere, daire bir kere, kare iki kere hareket edecek. Peki devam ediyoruz şimdi. Şu şekilden sonraki şekli sorduğu için hemen ona bakacağım. Daire bir kere hareket ederse hop şuraya gelir. Hemen işaretleyeyim onu. Şuraya gelir. Kare iki kere hareket ederse önce buraya sonra şuraya gelir. Dolayısıyla son şeklimi çiziyorum. Burada daire olur. Şurada ise şöyle bir kare olur. Hangi şıkta var? Bakıyorum. Tabii ki de D şıkkı olduğunu görüyorum.
Uzun ince bir yoldayım.
Evet çocuklar, eğitim uzun bir yol. Bu uzun yolda sizlerin en büyük yardımcısı pes etmemek, düzenli ve disiplinli çalışmak olacak. Onun için sizler kesinlikle sıkılmadan, eğlenerek çalışmayı her zaman kendinize ilke edinin ve bir şeyler başarmanın tadını yaşayın. Bugün sizlerle birlikte BİLSEM çıkmış soruların 3. bölümünü yaptık. Önceki çalışmalarımıza yine YouTube Uzaktan Öğretmenim kanalından ulaşabilirsiniz. Bu çıkmış soruları ve daha fazlasını Telegram üzerinden sizinle paylaşacağım. Öğretmenim Telegram adresinizi bilmiyoruz, bulamıyoruz. Instagram'dan bana mesaj atarsanız ben size linkini gönderirim. Direkt ulaşırsınız. Çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadar. Bu uzun ince yolda her zaman yanınızda olduğumuzu unutmayın.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum.